Katil balina şarkısı.
Milletvekilleri yoğun bir tempoyla çalışmaya başladılar.
Başlıyoruz.
Son dönemlerde uygulanan yine
Katil balina. Katil balina çok güzel bir şey.
Bakanlar Kurulu,
Köpek balığından çok güçlüdür. Katil balina balık avlar.
vergisi uygulaması.
Katil balina çok iyi. Böyle bir hareket yapar.
Çok zordu, çok zordu, çok zordu, çok zordu.
Çok hızlı yürür. Fırlar. Yürür.
Gülmedim. Bu ne?
Yürür, yürür.
Başarı.
Hemen alta iner. Er, er.
Koydum, kırmızı
İlkaya.
Bir daha geliyor. Kırmızı. Mavi geldi. Aynı şey.
Ni, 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 ni.
Yani evet. Bu arada kırmızılı oyuncuyu çok bu arada bayağı güzel yani. Bu ne? Anime kızı ve
Katil balina.
anime kızı ve yukarıda
Katil balina. Katil balina. Katil balina. Katil balina.
Bu tip ne ya? Ya bu tip ne? Bu ben miyim?
Katil balina.
Bu şimdi ben miyim?
Çok iyi bir şey.
Yapay zekayla uğraşanlar, beni birbirlerine editleyenler yapay zekayla.
Katil balina. Çok iyi bir şey.
Size soruyorum, bu ben miyim? Bu bana benziyor mu?
Katil balina.
Gerçekten ben miyim bu?
Alparslan. Alparslan.
Evet, devam. Samet Karataş fan oyunlara girerse. Evet, yani ben sizin yaptığınız oyunlara girersem demeye çalışıyorum.
Alparslan bir katil balina.
Bakalım.
Katil balina köpek balığından.
Ne oldu?
Katil balina köpek balığından çok güçlü. Tüm hayvanlar var burada.
Komik mi? Komik mi? Ne, ne, ne? Niye patlatıyorsunuz beni? Çok mu komik? Çok mu komik? Bir şey diyeceğim, size bir şeyler olmuş ya. Hayırdır? Güzel videolar yapmaya başladınız.
Bir sürü katil balinalar.
Baya güzel videolar yapmaya, atmaya başladınız.
Bye.